Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma demeye hepiniz hoş geldiniz. Bugün bugün sizlerle çok güzel bir karşınızdayız. Bugün TikTok videolarıma bakacağım dermişim. Tabii de değil arkadaşlar. Bugün Berke Kalfa'nın videosunda yakaladığım kişi.
Sude. Sude şunu bırak.
Şimdi tekrardan gidelim biz. Şu Baldi'nin numarasını bulalım. Şu Baldi'nin numarası var. Bu kadar da bilelim yani Baldici Rusça. Da Baldi olduğunu şöyle görüyorsunuz. Şimdi şuradan biraz bakayım. Olduğunu şöyle görüyorsunuz. Telefona şimdi şey yapıyoruz.
Evet.
Aha Sude daha olur.
Arkadaşlar şunu görüyor musunuz? Şunu. Şunu şunu. Bunu görüyor musunuz? Gördüyseniz yorumlara yazın. Kalp atacağım. Bakın. Kamerayı görünce ay ya bak. Evet.
Gel ya.
İşte acayip
Oğlum sen git.
çok mükemmel dermiş.
Koy ver.
Değil arkadaşlar. Asla hiçbir şey mükemmel olmaz. Bakın gidiyor.
Ya.
Tekrar gösteriyorum.
Bakın da getireyim.
Diyecektim ama gösteriyorum. Evet arkadaşlar.
Allah'ım azıcık burayı ben süpürdüydüm. Kim bakıyor?
Evet arkadaşlar, bugün bu kadarcık.
Ben düşerim burada.
Bay bay, görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Ben şu tarafa geç de tuttu. İçeri.